Sakarya'da Yeşil Fuar kapılarını açtı. Bu yıl beşincisi düzenlenen Bahçe Bitkileri ve Peyzaj Fuarı'nda çok sayıda katılımcı firma ve sektör temsilcileri yer aldı.
Bu yıl beşincisi düzenlenen Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları ve Ekipmanları Fuarı Sakarya'nın Sapanca ilçesinde başladı.
Çok güzel bir fuar oldu. Sapanca'nın da en güzel yerinde, Kırkpınar sahilinde ve çok güzel çiçekler, ağaçlar, herkes burada bahçesiyle ilgili bir şeyler bulabilir.
Fuarda 200'ün üzerinde katılımcı firma, 20'den fazla ülkeden de sektör temsilcisi yer aldı. Sapanca Gölü kıyısında düzenlenen fuar, Sakarya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleşti.
Bizim hedefimiz hem Sakarya'da hem dış mekan ve iç mekan süs bitkilerinin çok daha gelişmesini sağlamak, diğer bütün şehirlerimize entegre olmak ve bütün olmak, bütünlüğümüzle birlikte dünya çapında üretim merkezi haline gelmek. Gelecek seneler uluslararası fuarı yapmanın heyecanını ve çalışmasını bugünden başlıyoruz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bu sektörün tam ortasındayız. Hem ülke içine hem de ülke dışına fidanlarımızı göndermeye başlıyoruz.
Fuarın açılışına özel bir de yarışma düzenlendi. En güzel ve en hızlı orkide merkezli çiçek aranjmanı yarışmasında 5 yarışmacı birbirleriyle kıyasıya yarıştı. Deniz Betül Yağcı aranjmanı sadece 3,5 dakikada tamamlayarak birinci oldu. Fuarla Türkiye'de üretilen süs bitkileri ve peyzaj ekipmanlarının dünyaya tanıtılması amaçlanıyor.